Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine çok işinize yarayacak, kimsenin böyle oradan geçerken aklına gelmeyecek bir taktik göstereceğim. Bildiğiniz üzere pubg Mobile ikinci yıl dönümüyle beraber oyuna lunapark eklendi ve Luna Park'la alakalı kanalımızda nereden baksanız dört beş tane video var taktiklerle alakalı. Şimdiki taktiğimiz yine yeni bir taktik. İşinize çok yarayacak diye düşünüyorum. Şimdiden beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı arkadaşlar. Oraya da tümü yaparsanız sevinirim. E, unutmayın. Bundan sonra da bir e, taktik videosundan sonra da bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar sonra da onu izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, uçağımıza bindik. Şu tarafa doğru gideceğim. Size rahat rahat göstermek için, ama büyük ihtimalle araçla yine buralara gelen olur. Olsun. Şuralara atlayalım. Şuradan oraya araçla basarız. Hemen atlayalım abi. <clears throat> Yani taktik çok işinize yarayacak. Zor durumda kaldığınızda veyahut da karşı tarafı zor duruma sokacağınız durumlarda da kullanabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz, adamın aklına gelmeyeceği bir yer. Şöyle bir araç falan görsem. Gördüm. Şimdi direkt araçla mansiyona gideceğiz. Hemen basalım. Önümüze de birileri atladı. Bunları yolda ezebilir miyiz? Ezdim. Dur, öbürkünü de ezeyim. Tamam, sizi de ezeyim. Ezemem sizi. Neyse, gerek yok. Bunlar şimdi silah alacak, bana da alacak. <laughs> Şimdi güzel. İki kişiyi saf dışı bıraktık. Ama iki kişi daha gelecek arkadan. Şöyle bir gidelim bakalım. Yaklaştık sayılır. Adam motorla geliyor. Yok, buggy ile geliyor. Şöyle önlerini kesebilir miyim? Kesemedim.
Sıkıntı yok. Her zamanki taktiği uygulayacağız. İlk önce bunlardan kurtulacağız abi. Bir araba daha geldi. Güzel. Tamam, bunlar çatışıyor şimdi. Burada bir tane U M P bıraktık mı? Aa, U M P'yi aşağı bıraktık. Neyse, sıkıntı değil. Karşıda görüyorsunuz değil mi? Şurada. O da orada sürünüyor. <laughs> Burası var ya, inanılmaz bir kaçış bölgesi ya. Şu altı x mi? Aynen. Aa, karşıda. Aa, nereye gitti lan o? Bu bot ya. Bu atladı. Şimdi gençler, size olayı göstereyim. Buraya geldiniz, tamam mı? altıyı alalım. Şu ara kısım var ya, şurası. Bir dakika. Bazen atlayamıyoruz, o sıkıntı oluyor. Tam ayarlamak lazım. Bir dakika. Burada. Biri altımda. Tamam. Şöyle bir ortam sakinleşti. Olayı size göstereyim hemen. Şimdi arkadaşlar şurayı görüyorsunuz değil mi, bu yazıyı? Güzel. Görüyorsanız sıkıntı yok. Bunun altına girdiğinizde şurada bir aralık var. Şuradaki pek işinize yaramıyor ama şurası yarıyor gençler. Şu aralıktan bak şöyle bir bakarsak yukarıya. Tam şurayı tutturmanız lazım. Tamam mı? Yani şu demirin üstünü. Bazen tutturamadığımız oluyor.
Şimdi buraya çıktık, tamam mı? Adamlar sizi sıkıştırdı. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demirin üstüne atladık. Burada sizi kimse fark etmez. Şuradan gelen olursa vurursunuz. Şöyle mesela üç x takalım. Şuradan gelen olursa bunun üstüne çıkan sizi zaten görmüyor. Veyahut da şuradan gelen olursa indirirsiniz arkadaşlar. Baktınız adamlar böyle sıkıştırıyor sizi. Şuraya geçin. Oradan şuraya geçin. Şurada durduğunuzda arkadaşlar kimse sizi görmez. Ve buradan arkanız da kapalı. Sıkıştığınızda çok rahat bir şekilde buradan kurtulabilirsiniz. İnanılmaz işinize yarayacak bir taktik. Umarım hoşunuza gitmiştir bu taktik. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Yani böyle hem kaçmak için hem de karşı oyuncuları indirmek için böyle güzel bir taktik diye düşünüyorum. Şöyle bakarsanız bunun altına kimse girmiyor zaten. Olan çok önüne ha şöyle ya. Bundan şurada da var arkadaşlar. Bunu iki tarafta uygulayabilirsiniz. Şu ileriki tarafta da uygulayabilirsiniz. Bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir taktik. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar da onu izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler. Evet. Alan Yasnaya da benim binaya doğru gidiyor. Hemen kaptırıyoruz. Şu şekilde hızlı bir şekilde çatıya ineceğiz. Birilerini gördüm. Oğlum o ne lan? Tarlada adamlar koşuyor. Şöyle bir bomba sallayacağım var ya. Bunlar geliyor buraya. Bize adam akıllı silah lazım. Ha şöyle ya, A K candır.
M dört alalım. Şimdi scope sıkıntımız var. Onu halletseydik güzel olacaktı. Ama halledemedik. Şurada biri vardı. Yalnız mermi olayını hallettik. Allah'ım scope'u da bulduk. Bir kişi daha var. Bekliyor bir yerde ama. Ha? O ne ara çıktı lan oraya? Harbi o ne zaman çıkmış? Şimdi arkada biri var. Ona dikkat etmem lazım. Göstermiyor ya hiç. Aa, adam duman oldu.
Biri aşağıda. Bunlar deminkiler. Bomba geldi. Ben araziye açılacağım. Şöyle bir yerimizi alalım şurada. Kimse görmeden. Bence buraya verir. Güzel. Yeri güzel aldık. Dediğim gibi oldu. Şimdi şu ilerideki samanlığa geçeceğim. Bunun bir ilerisi. Son üç. Şuraya girersem abi maç bendedir. Tamam. Şimdi birilerinin çıkması lazım. Aha biri düştü. Aha bir versus bir kaldık. Gördüm. Lan çok acıklı bir durum. <laughs> Adam cam basıyor, beni bekliyor. <laughs> Benim yaptığımı yapıyor işte açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Onu almasam o beni alacak yani. yedi kilimiz var. Güzel. dokuz yüz elli altı hasarımız var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.